Kışlık taze fasulye dolapta nasıl saklanır, nasıl pişirilir? En çok sorulan sorulardan biri bu bana. Ben günde diyelim ki 100 porsiyon, 200 porsiyon pişirdiğim dönemler oluyor. Fresh olanlardan bu freşi kendi evimizde yapabiliriz. Dolabımızda saklayabiliriz. Hem nasıl saklayacağımızı göstereceğiz derin dondurucuda, hem de pişirme tekniğini göstereceğiz. Şimdi işleme başlayalım. Önce taze fasulyelerin başlarını şöyle bir ayıklıyoruz. Büyükleri 3'e bölüyoruz. Küçükleri 2'ye bölüyoruz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Nasıl seviyorsanız o şekilde. Fasulyenin ağzının gözünün kötü olmasına bakmayın. Tencereye girdiği zaman hepsi aynı yemek olur. Bir de bunun 5-6 çeşit tabii ki kışlık fasulye hazırlama yöntemi var. Bunlardan bir tanesi kurutma. Diğer geriye kalanlar bu şekilde çiğden koyabilirsin, kavurup koyabilirsin, haşlayarak koyabilirsin. Hepsinin de ayrı ayrı pişirme teknikleri var. Ben bugün size çiğden kışlık taze fasulye nasıl yapılır, nasıl pişirilir onu göstereceğim. Hem difrize atacağım hem de pişirmesini göstereceğim. Aynı yaz günü fasulyesinden hiçbir farkı olmayacak. Fasulyelerimiz hazır. Şimdi domatesi göstereceğiz. Hemen şöyle domatesimizin sapını bir alalım. Domates, Ayaş domatesi, yerli, yani organik domates, görüyor musunuz? Mühürlü gibi. Aynı domateslerimizi de taze fasulye nasıl difrize atıyorsak o şekilde atacağız. Domatesimiz de hazır. Arkadaşlar bunları çiğden difrize fazlaca atabilirsiniz. Yani bir poşeti ağzına kadar doldurup daha sonra yemek yaparken yarısını kullanabilirsiniz. Yarısını da işte başka bir zaman kullanabilirsiniz. Yani ufak ufak poşetlere atıp da difrizi boş yere doldurmayın. Hemen şöyle ne yapıyoruz? Havasını alıyoruz. Bununla ilgili de tabii ki önemli tiyolarım var. Niye bizim yaptığımız fasulyeler şeydeki gibi olmuyor? Havasını tam almamışız. Niye bizim yaptığımız fasulyeler işte dışarıda satılan freşler gibi olmuyor? Tabii bunların belli bir derecesi, belli bir kademesi var. Şimdi domatesimizi de dolduralım. Fasulyemizi diyorum, domatesi gösteriyorum. Domatesimizi, fasulyemizi difrize atıyoruz. Bunlarla ilgili önemli söyleyeceğim tiyo var diyorum ya. Bizim dolaplarımız eksi 20 derecede. Dışarıdaki fabrikasyon dolaplar eksi 40 derecede. Onlar attığı gibi şoklanıyor. Karlanma, buzlanma yapmıyor. Bizimkiler eksi 20 derecede olduğu için bizim attıklarımızda karlanma, buzlanma mutlaka oluyor. Onlarda ise eksi 40 derece olduğundan dolayı şoklanıyor. Şoklandıktan sonra bir gün bekletildikten sonra eksi 20 dereceye alınıyor. Yani bizim onu evde yapma şansımız yok. O tamamen fabrikasyon. Şimdi ben bunları difrize gönderiyorum. Nasıl pişireceğimizi göstereceğim. Önce tabii soğanımızdan başlayacağız. Her zaman söylediğim gibi Malzemelerimiz yaptığımız yemeğin şekline göre olacak. Soğanımız hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yakıyoruz. Yağımızı ilave ediyoruz. En güzel pişirme şekli neyse kışlık taze fasulyenin, şimdi size onu göstereceğim. Bu yemeklerde dikkat etmemiz gereken şey ne arkadaşlar? Ne kadar tenceremiz dar olursa o kadar daha çabuk pişer. Tabii ki yemeğin cinsine göre değişir. Isıyı daha fazla verir tenceremize. Hemen soğanımızı attık. Şimdi soğanımızı kavurmaya başladık. Taze fasulyemiz difrizde donmuş bir şekilde bizi bekliyor. Domatesiyle beraber. Daha önce de dediğim gibi bunun 3-4 tane pişirme tekniği var. Difrize nasıl attıysan attığın şekle göre pişirme tekniği değişir. İşimizi uzatmamak için ne yapacağız? Tenceremizin içindeki ısı çoğalsın diye kapağı kapatacağız. Daha çabuk karamelize olacak. Şöyle kapağımızı açıyoruz. Soğanımızı kavurmaya devam ediyoruz. Soğanımızın çiğ kokusu içinden gidecek. Yani fasulyemizde soğanın çiğ kokusunu almayacağız. İyi kavurmazsak ne olur? Çiğsi çiğsi kokar. İstediğimiz lezzete ulaşamayız. Bir de işte en çok sorulan sorulardan biri ne? Usta dolap kokusu oluyor. Bu teknikle pişirirseniz kesinlikle dolap kokusu olmaz. Niye olmaz? Çünkü ben bunu ortalama haftada 2-3 kere 100'er porsiyon olarak pişiriyorum. Hiçbirinde de öyle bir sorun yaşamıyorum. Ocakta kavurduğumuzdan dolayı o sorunu yaşamıyorum. Gördüğünüz gibi rengini atmaya başladı. Işık sizi yanıltmasın. Hafiften pembeleşti. Hemen ne yapıyoruz? Direkt fasulyemizi döküyoruz içine. Fasulyeyi döktükten sonra hafiften bir altını kısıyoruz. Don fasulyeyi kavurmaya başladık. Altı kısık olacak. Kapağını kapatacağız. Ara ara karıştıracağız. Hemen şöyle tenceremizin kapağını açalım. Şöyle bir rengini falan görün arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunun temeli kısık ateşte iyi kavurmaktan geçer. Hiç yaz günü aldığımız fasulyeden farkı olmaz. Ben bunu sunumluk pişirdiğim için salçayı azaltacağım. Ne kadar? Bir tatlı kaşığı civarında. Salçayla bunu şöyle hafiften karıştıra karıştıra ne yapacağız? Bir kavuracağız. Salçayı da kavuracağız ki midemizde ekşime yapmasın. Salçamız kavruldu. Domateslerimizi atalım. Şimdi işte domateslerimizi salçayla beraber atacağız. Domateslerimiz de don. Az bir de domates.
Hemen şöyle bir çevireceğiz. Domateslerimizin her tarafına salça değecek. Evet, her tarafına değdirdik. Fasulyenin üzerine az bir geçecek kadar su ilave edeceğiz. Tabii bu su miktarı tamamen size bağlı. Seviyorsanız biraz fazla koyabilirsiniz. Kapağını kapatıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Hemen şöyle kapağımızı açalım. Gördüğünüz gibi fasulyemiz kaynadı. Şöyle hafiften de bir karıştırayım. Rengini de görün. Mis gibi oldu. Baharat sizin tercihiniz. Yarım çay kaşığı tuz atıyorum. Altını kapatıp sunuma geçiyoruz. Hemen şöyle şu taze fasulyedeki görüntüyü, ihtişama bir bakın. Kışlık taze fasulye böyle pişirilir. Arkadaşlar Ahmet Şef YouTube diye Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İnşallah sizin için faydalı video olmuştur. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.